Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ravenfield'in taktiklerini göstereceğim. Öncelikle Dust Blow Island'ı daha sonradan göstereceğim. Eğer belli bir like geçerse. Like barajı 10. Geçin alın videoyu. Tamam, devam edelim. Öncelikle bir mavi takımız ki. Siz diğer oyunculara göre odayı kurduğunuz için daha iyi doğarsınız. Bu size bölgeyle geçirmek için birkaç saniye olsa da daha fazla süre verir. Şu an bakayım. Takımdan kimse doğmadı mesela. Biraz evet. Şu anda doğdu. Aynı şekilde rakip takımda doğacaktır. Atlayın helikoptere. Gelin bunların base'e basın arkadaş. Yetti galiba. Taramaya da başlayın istiyorum. Oo Mr. Altında da tank. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da beni linç etmeden önce şunları hemen yok etmem lazım ki. Yok oğlum ben tut be, tut be, tut. Tüh be. Neyse, en azından arkadan gelen orduyu engelledim. Ve ikincisi şu çanak anteni pusu. Her zaman bu çanak anteni pusu. Büyüktür. Sizi içine almak için şey, tek şey hedef tutturmanız lazım. Atladım. Hop. Evet, ben tutturamadım. Ortaya geçin, tutturun bir şekilde. Hop. Rakip mesela beni gördü. İkincisi, şu dağları örnek alın. Dağ gibi pusun. Evet, dağ gibi olun. Şu an saçma bir şey oldu ama uçaklara karşı bu arada bunu kullanmayın. Şunu kullan. İn aşağı, in, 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 in. Bunu kullan. Bu takipçi füzedir. Bu ise normal füzedir. Şu takipçiyi göstereyim bir. Bu düşman bölgesine hemen gelmişken ele geçirin. Düşman bölgesini ele geçirirken etrafında kaya, bina, araç ne varsa pusun. Pusarak oynamak size daha kolay gelecektir. Mesela örnek veriyorum. O arada bastım mesela. Hop. Eski araç. Nasıl bakabilirim şuna, her neyse. Bir şekilde bakarız ona. Bu arada oyla kaya arkasından eşyaları görebilirsiniz. Mesela araç nak kaya arkasından görüyorum. Ah, adam kabak gibi karşımda. Gel bakayım. Bakayım gerçekte adam var mı yoksa oyun bize yalan mı söylüyor? Evet, gerçekten var. Bunu bu arada oyla kapatabilirsiniz. Bu size avantaj sağlar. Bu arada şu bölgeyi alayım hemen. Uçak. Ha, bu arada oyunun grafiklerini normal Fantastik'te oynamanızı tercih ederim.
Oyunda bir de tuş ayarlarınızı yapmanızı öneririm. Çünkü neye rahat ediyorsanız. Mesela shift'te koşuyor bende. Ben buna alışık değilim. CTRL ile koşmak istiyorum. Shift'te de eğilmek istiyorum. Böyle ayarlar yapabilirsiniz. Tabii ki de ben tuşlarımdan mutluyum. Geçelim helikopterimize. Helikopterimizi tamir edebiliriz. Tarayayım. Hatta tankta göstereyim ben direkt bunu. Nak. Füzeyi gömdüm. Şimdi birazdan şurada bir tane daha tank doğacak. Gelsin. Diğer tank da gelsin göstereyim. Önce şu tankı göstereyim o gelene kadar. Bakın bu tankın mesela canı az. Ama mesela bunu tamir edebilirsiniz. Bu elinde gördüğünüz şeyle. Olabilir mi? Abi. Bunu böyle vura vura tamir edebilirsiniz. Aracın yanına gelip vura vura. Burada basılı tutarsanız olmaz. Bekleyin. Bir de zoom yaparsanız daha iyi tamir eder karakter. Daha yavaş tamir eder ama daha iyi tamir eder. Bu zaten full hale. Tankın tepesine binebilirsiniz. Şu arkadan dolaşmanıza gerek yok. Bir hop zıplayın, tepesine binin. Mesela şey güçlü sayılabilir. Araçları patlatabilir. Şunu bir bitireyim de bekleyin. Mermim yenilensin. Şu an ne kadar da vuruyor. Diğerine ne kadar da vuruyor ona göre. 4. 4 alabilir misin? Nak nak nak. Nak nak değil, bu arada bölgemiz elden gidiyor. Geçeyim hemen ben şuraya bir. Bayrağı yükselteyim, tamam. Yalnız değil mi? Tamam. Şimdi taramalara geçtim. Kaç mermide? 1, 2, 4, 5. 5 mermide gidiyor. Seni ben bir patlatayım. O zaman mermimi değiştireyim, bekleyeyim. Değişsin mermimiz. Bu arada bu tankın mermisi sınırsızdır. Onu bilginiz olsun. Yani buraya pusun içine gene vurun. Şimdi tankı da ölçmeyeceğim aslında ya. Tankı ölçmeyeceğim. Ha bu arada tam geldim. Allah ne verdiyse sıkıyorum. Bir şarjör gitti buna. Yani bununla bir şarjör de vurabilirsiniz. Bir tankın normal şeyle vurayım. Topuyla. Geçelim.
Tank tankı vurdum bir gelecek mermi. Vurdum iki mermi de aldım. Sinirlerim. Tak, tekte alırım. Alamadım. Tepedeki taramalar güçlü. Oh. Az daha geleydiniz lan. Normal. Bu arada B'ye basarak zamanı yavaşlatabilirsiniz. Tekte patlatıyor lan. Hadi yok, diğerini daha çok oluyormuş. İki mermi. Tankı bu arada daha zor sürersiniz diğer araçlara göre. El alışkanlığı ister. Şimdi diğer taktiğimizi göstereyim hemen. Nak nak taktiği. Gel lan buraya. Tank, tank gel. Sensiz yapamam. Bu. Tankın tepesindeki taramalıya geçin. Mermisi zaten sınırsız. Mermi derdiniz olmaz ama şunlara dikkat edin. Şu şerefsizler sizden patlayabilir. İkincisi, etrafa dikkat edin. Daima tanka karşı şuraları kullanın. Bak tarıyor. Tanka karşı mermi kardeşim ne kadar şanslı. Siz ciddi misiniz? Hadi lan öldüm be. Evet arkadaşlar, böyle de bölgenizi savunabilirsiniz. Ben şimdi tabi helikopter alacağım. Mecburen. 8 dakika. Devam et, devam et. Ha bu arada uçağa çok dikkat edin. En ufak yere düşmeye bile patlar. En ufak yani şuna bile patlar. Yani şu mermileri bile patlıyor. Göstereyim ama burada biraz uzun sürer. Ananı. Hangi vatansız sıktı? İşte bu haritanın kötü yanı da bu. Nereden sıktıklarını görmüyorsunuz. Bu adamın yarısını indirmiş. Lo Şero. Hop kötü kedi. Şero çıktığı zaman yolcusu zaman. Şimdi o beni patlatacak değil mi? Sen beni nah patlatırsın diye karşısına çıkıyoruz. Allah ne verdiyse tarıyoruz arkadaşlar. Öncelikle vurmanız biraz zor olabilir. Uçakla 16 mermi. Şimdi sen burada ölecek misin kardeşim? Niye geldin? Boşuna. Yürü. Hadi hadi sana buradan köfte çıkmaz. O bayrak inmeyecek.
Gördüğünüz gibi. Bir mermi boşa gitti. Adamı öldürdük haricinde bir mermi daha. Hop, iki mermi daha aldık. O da helikopter yükselt. Helikopter üstünden geçebilirsin, patladı. Dediğim olay buydu işte mesela. Yere düştü, duman çıktı. Patladı. Uf, siz kişisiniz. Birini temizliyoruz, biri geliyor. Birini temizliyoruz, biri geliyor. Deploy. Uf, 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 uf. Bu da daha demin kendi takım arkadaşım. Mesleğe değil. Öf, senin de ölmen lazım. Sonra devam ediyoruz. Ha, bu arada şu an burası düşman base. Ben mesela burayı işaretledim. Bundan sonra hep burada doğacağım. Ama şu bölgeye gideceğim çünkü burada bedava eşyalar var. Free item. Evet, ve bu bölgeyi belli bir süre sonra kimse kullanmadı. Yani gidin bedava olun şu an. Bedava item. Ne olursanız kullanın. Bulacağım şey çünkü bilmiyorum. Yere düşüyorlar. Spawn olduklarında yere düşüyorlar işte. O da bunu doğru indirmek istiyorsanız doğru mekanda indirmeniz lazım. Mesela şuradaki ev, onun çatısı müsait. Yani indirim ben adeta bir bedava yer. Veyahut da alın diyorlar. Bundan sonra bulacağım. Bu olur. Babayı alırsınız. İndi ama düzgün evet. Devam et. Bu abi. Burası bir AWP, yani AWP türü silahlar var. Adamların rakip düşmek istiyorsanız, yani en azından yaralayarak düşürmek istiyorsanız dürbünlü silahlar, yani şöyle dürbünlü silahlar. Bu, bir de bu. Bu ikisini. Bunlar nadiren AWP'ler her zaman. Öf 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 öf. Tam sıkıştı. Bak. Sus lan. Bu arada oyun bak bak. Şunları çekebiliyorsunuz. Zıplayın. İçine bir de eğilin. Düşman da sizi göremez. Düşman buradan geldi. Bunun nak nak versiyonu gibi. Ama şey ölemiyorsun.
Bu arada bunu işaretleyin. Bunu aldınız. Oyun daha yeni başladı. Bunu direkt atın. İşaretledi ya. İçinde kare de olacak. Siz büyük ihtimal oyunu daha yeni oynuyorsanız veya daha yeni aldıysanız Steam'den başka bir oyun indirebilirsiniz. Kalk ayağa, kalk ayağa. Sen de daha şimdi. Her neyse. Aldınız, işaret tıkladınız. Allah Allah füze atmıyor deyip gidersiniz. Bozuk bu da. Halbuki işaretleyin. Belli bir süre bekleyin. İçeride bir kare oluşacak. Atın füzenizi gitsin. Ya çıkamıyorum, her şey var ama çıkamıyorum. Neyse doldum ben. Bırakacağım. Düştüm altına bastım. Bu arada en fazla bölge olan bu harita. Diğerinde 5 bölge varken bunda 6 bölge var. Yani girin oynayın işte. Ne bileyim. Ah, canı bozuk helikopter. Tam göstermiş. Ya, bu arada bunlar her şeyi tamir edebilir. Galiba söylemiştim ama. Bu arada yakınlaştırıp şey yaparsanız daha yavaş vurursunuz ama canı daha çok olur. Ha, bu arada ilk başlarda şöyle şey, helikoptere binin, indirme kaldırma denemeleri. Denemeleri. Mesela düzgün bir şekilde mesela şuraya indirmek istiyorum. Motorlar %3 kesin. Ne? Canı şey gitti ama. Az bir şey değil artık. Full. Çekilin, helikopter kaçar. Lan dur artık. Yani düzgün bir şekilde indirdiniz, az bir şey canı gitti ya. Tamam, gerçekten az bir şey. Bayağı gitti. Alın bunu. Çıkın tepesine. Tepeden daha iyi edersiniz. Gerçi fark etmiyor ama tepede daha önemli. Ya buraya işte çekişte tamir edin falan işte bir şey. Sonuçta sınırsız tamiriniz var. Medkitiniz falan var işte. Benim aklımda. Ya bu düşman uçaklarını havada vurabilirsiniz. Şahsen şu düşman uçağı. Oyuna başladığınızda sizlere 2 adet mühimmatlı base verir. Bunların en basiti ilk doğduğumuz base ve düşmanların ilk doğduğu base. Bunlara çok dikkat edin. Çünkü mesela karşı takımın da bir helikopteri var, sizin de bir helikopteriniz var. O bölgeleri ilk ele geçirin.
Keşke.
Bir yayın troll oldu. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Öğrenmeleri sizi. Hop, biri iflas ama ben de iflas oldum.
Neyse, devam. Ben burada inmeniz gereken yerler hatırladım. Şöyle yeşil arazi var. Daha güzel. Yani buralar. Bura. Sebebi ise şu yeşil arazide istediğiniz kadar inin. Geldim. Alçalıyorum mesela şu an. Büyük ihtimalle suyun içine inecek ama boş umurumda değil. O suyun içine bayağı bir risk alacağız. Direkt geçecek. Ama bir şey. Duramadım. Dur dur dur. Atla atla atla. Son saniye. Ha, burada patladıklarını anlamak için böyle yapabilirsiniz. Bakın, röntgenleyin. Ne kadar yolum var en yakın base'e? Lan ben nerede? Ben map'in dışındayım. En yakın base de düşman base'i. Ne kadar mantıklı. İntihar etme yolu. K'ye basın. Onun dışında sizin görüşünüzü engelleyen iki tane şey vardır. Bir bu. Lanet olası tabanca. Susturucusu yüzünden şu kısım gözükmez. İkincisi ise aha bu. AK. Çok ince bir şekilde görürsünüz. Neyse, bu videoluktan da bu kadardı. Bu şu an iki part olacak büyük ihtimalle. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenin, like atın ve paylaşın. Hepinizi seviyorum.